Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Gününüz aydınlık ve ışık olsun efendim. Bugün şöyle bir aklınızdaki kişileri itiraf edelim. Bakalım kendileri hayatlarında nasıllar, enerjileri nedir, size enerjileri nedir, duygular, düşünceler neler, sorular bizi nereye götürecek ve bakalım bugün hangi mesajları almanız gerekiyor bunun için. Kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum öncelikle ve niyetimi de bu arkadaşlarım için alıyorum. Onlar alma verme dengesine önem verdikleri için hayatta onlara verdiklerini fazlasıyla versin diyorum ki öyle de olur zaten. Sizler de bu güzel enerjilerden faydalanmak adına benimle kanalıma abone olarak bu farkındalıkları beraber kazanabiliriz. Evet, sizler için güzel bir dekorasyon yapmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle küçük tatlı meleklerim var. <laughs> Çok tatlılar bakın. <laughs> Benim için var işte, umarım sizin için de öyle olur. Bu arada dün akşam ilk canlı yayınımızı yaptık. Çok güzeldi. Ben heyecanlıydım sizlerle sohbet edeceğim için ki çok da güzel oldu. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Katılamayan arkadaşlarım üzüntülerini belirttiler ama üzülmeyin arkadaşlar. Bundan sonra bunu haftada bir mi yapalım, iki haftada bir mi yapalım? Sizler de bu konu hakkında bana dönüş yaparsanız buna göre bir planlama yaparız. Ama yine de çok güzeldi. Bazı arkadaşlarımızın açılım sonunda sorularını cevaplamaya çalıştım. O kadar soru vardı ki yetişemediklerim tabii ki oldu. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki canlı yayında diyorum efendim. Ya da sizler de kendi yaşam tekamülünüzle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak için benimle WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, öyleyse şöyle bir odaklanalım bakalım. Sizler için en doğru bilgileri Allah'ın meleklerinin yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Siz de deyin ki kendi adıma en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Evet, herkes odaklandıysa ben de hazırım. Bir taraftan başlayalım bakalım. Önce bir aklınızdaki kişilerin nasılsın diyelim. Kendi hayatlarında hangi enerjideler, bunu bir sorgulayalım arkadaşlar. <clears throat> Kolektifimin aklındaki kişi, kolektifime dair hangi enerjilerdesin? Söyle bakalım bana. Dökül. Evet, bir sessizlik, bir içe dönüş. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Bu soruyu yanlış sordum. Kendi hayatında hangi enerjidesin? O kadar sizi soruyoruz ki aklınızdaki kişileri şaşırdık. İptal. Evet, kendi hayatında hangi enerjidesin kolektifimin aklındaki kişi? <laughs> O aşıklar kartıyla açış yaptım ve bu da elimden düştü arkadaşlar. Aşıklar kartı ve güven kartı burada geldi. Bir aşk ya da bir karar verme de olabilir. Aşıklar kartı bize bunu da verir ve cimrilik kartı geliyor. Deste altında sabır. Öncelikle bir bakalım, aşıklar kartı bize aşkı mı vermiş yoksa bir sabır ya da karar verme enerjisini mi? Evet, nasılsın kolektifin aklındaki kişi? Söyle bakalım bana. O aşkı vermiş arkadaşlar. Kupa ikilisini görüyor musunuz?
Gündeminde aşk var ve deste altında bakın muazzam bir şekilde güneş kartı var. Burada bugün arkadaşlar çok fazla aklındasınız. Aklınızdaki kişilerin hayatlarının bakın ilk söylemek istediği mesaj aşk konusuydu. Gördünüz değil mi? Bugün gündeminde aşk var diyor. Sizlerle yüz yüze gelme, buluşma, kavuşma. Eğer şehir uzak şehir ya da ülkelerdeyseniz yüz yüze gelme, aynı şehirde bulunma, aynı ülkede bulunma, kavuşma ve yüz yüze konuşma istekleri çok yoğun. Bir ikincisi eğer sizler yan yana gelebilecek durumda değilseniz, yani şehir ülke aşamayacaksınız. Burada sizleri görüntülü arayarak yüzünüzü görmeye, sizlere karşı bir hasret, bir özlem giderme durumu var sevgili arkadaşlar. Burada bakalım bir kavuşmak istiyor. Bakın kılıç kraliçesi olarak geldiniz. Burada sizinle yüz yüze gelme isteği var. Bugün gerçekten kupasına bakın arkadaşlar. Sistem de onları size bir teklifle gelmeyi konusunda destekliyor ve sizden belki birazcık çekiniyorlar. Acaba siz onlara geri dönüş sağlar mısınız ya da onların bu sıcak hamlesine karşı nasıl bir tepki verirsiniz? Bu konuda biraz endişelilermiş. Ama kupa sekizlisi yani diyor ki ben evet kalbimde şu an aşk duyguları çok yoğun ve her ne pahasına olursa olsun, isterse bana sırt çevirsin, isterse hani bir soğuk davransın. Bakın güven kartı, yani kendime bir güvene, bir cesarete gelip de ben ona bugün bir teklife gitmek istiyorum diyor. Öncelikle arkadaşlar bir de burada evlenme teklifi gibi bir durum olabilir. Size bir evlenme teklifi etme isteği olabilir. Küslere barış teklifi gelecek olabilir. Ay çok güzel açtık. Bakın kendi hayatını sordum, sizi verdi direktmen. Demek ki enerjiniz bu kadar iç içe. Güven duygusu, ne konuda bir güven? Bakın para yedilisiyle beraber uzun zamandır emek verdiğim bir durum vardı diyor. Bakın bu bir proje olabilir, bu bir okul bitirmiştir, işe girecektir ya da işte bir statüsünü yükseltecektir. Emek vermiş çünkü arkadaşlar. Ya yatırım yapmıştır, bir işi büyütmeye çalışıyordur ya da okulunu bitirmiştir, mezun oluyordur. Artık bir atama durumu olabilir. Tayin alma varsa tayin alma durumu olabilir. Ya da bakalım ne konuda para kralı. Arkadaşlar parayla, işle ilgili, parayla ilgili olduğunu söylemek istiyorum. Artık zorlandığım süreçlerin sonuna geldim. Bakın değnek onlusuyla beraber artık zorlandığım süreçlerin sonuna geldim. Çok emek verdiğim, uzun zamandır karşılığını alamadığım ya da karşılığını almayı beklediğim durumlarla ilgili artık bir neticeye varıyorum diyor. Zorlu süreçler onun için artık bitiyormuş arkadaşlar. Burası güzel çünkü bir tamamlanma var. Yani burada uzun zamandır açmak istediği bir iş yeri varsa oraya gidebilir, işini açabilir. Bir iş yerine başvuru yaptıysa bu iş yerinden kabul görülmüş ve artık maddi olanakları anlamında da kendini çok daha iyi hissediyor olabilir. Bırakın kendilerini iyi hissetsinler çünkü onlar ne kadar kendini iyi hissederse sizinle olan ilişkilerini de kendilerini o kadar iyi ifade edecek ve kendilerine bu kadar güveneceklerdir. Artık kendime güvendiğim bir noktadayım diyor. Burayı para olarak almazsak, uzun zamandır kendime güvenemiyordum, cesaretim yoktu dediği bir noktada bakın artık güce geliyorum, cesarete geliyorum. Zorlu süreçleri bırakıyorum arkamda ve dünya kartıyla kendimi bugün güçlü hissediyorum diyor arkadaşlar. Kendi içinde bütün bir insan var. Cimri. Bakın artık Burada neler varmış bakalım. Para kraliçesi. Şimdi burada arkadaşlar daha önceki süreçlerde bir para kraliçesi. Bu onların anneleri olabilir, eşleri olabilir. Bana daha çok eşleri gibi geldi burada. Eski eşleri ya da şu an evli oldukları ellerini kollarını bağlayan eski eşleriyle ilgili olabilir. Buraya karşı ne varmış bakalım. Buraya karşı alma verme dengesi arkadaşlar. Ona karşı biraz duygularımı gizliyorum. Cimrilik yapıyorum ona karşı diyor. Neden? Neden burası böyle geldi? Bakın şu an bu kişiyle hayatlarındaki bu dişil figürle arkadaşlar dengeler çok yerinde görünmüyor. Bu onun annesi olabilir, kız kardeşi olabilir, eşi olabilir, eski eşi olabilir. Burada evet böyle bir dişil enerji var. Bu onların patronu da olabilir. Onlara karşı biraz cimri davranıyor. Eğer çok çalışan bir insansa, işkolikse yani tabiri caizse, burada diyor ki artık diyor kendi huzurumu da ön plana alıyorum. Bu kadar çalış çalış kendimi yıpratmıyorum. Ya da burası onun ailesi, kendi anne babasıyla olan ailesi de olabilir. O onun annesi, kız kardeşi olabilir, yengesi olabilir ya da kuzenler olabilir, fark etmez. Bir yakın arkadaş da olur arkadaşlar. Yani bir dişil figür anlayacağınız. Orayla diyor biraz alma verme dengelerim şaşmıştı. Artık diyor kendimi tercih ediyorum. Kendimi ön plana almak istiyorum ve dengede bir ilişkide olmaya niyet ettim diyor. Bakın çünkü oraya karşı bir cimrilik, para altılısıyla alma verme dengesinde ilişkimi yürütmeye çalışıyorum oraya. Bakın sabır, ne konuda sabır geldi? Şuraya koyayım sabır kartını, üstüne koyalım da görün arkadaşlar. Bu insan belki uzun zamandır bir yatırım yaptı. Para biriktirdi. Bir mal mülk almak, edinmek istedi. Ve bunun için bayağı bir beklemiş arkadaşlar. Yani bayağı bir çözüm yolu bulmaya çalışmış. Artık burayla ilgili yavaş yavaş sona geldiğini söyleyebilirim. Uzun zamandır elde etmek istediği şey neyse, bir evse, bir arabaysa ya da ne bileyim işte karavan mı alacak ya da bir şey yapacakmış arkadaşlar parayla ilgili ve bununla ilgili diyor uzun zamandır bekledim, küçük küçük paralar biriktirebildim ama sonunda nihayet artık sabrımın sonucuna ulaşmak üzereyim diyor. Burası çok güzel geldi. Bu aynı zamanda arkadaşlar sabır dediği şey kendisine güvenme noktası. Bakın güven konusu çok fazla geliyor. Kendine güvenme noktası olabilir. Duygusal bir tamamlanma noktası olabilir. Hayatta bir şeyleri sabrederek diyor yani, anladınız mı? Bir şeylere sabrederek bir şeylere ulaşabileceğimin farkındayım ben artık diyor. Ve bu yüzden de biraz daha olgun bir enerji. Bakın şurada ermiş kartı geldi. Burada Azize kartı geliyor. Sabırlı davranıyorum diyor. Çünkü bakın acele ederse bu insan bir şeylere burada olumlu bir sonuç alamayacağının farkında. Bakın kartı seçmeden konuştum. Zaten ne kadar da doğru bir kelime kullandım.
Çünkü bu zamana kadar neye acele ettiysem, neye hızlı bir şekilde hamle attıysam orada elim boşta kaldı kılıç beşlisiyle zarar uğradım diyor. O yüzden biraz sabırlı davranıyorum. Aklınızdaki kişileri ben bugün biraz olgun gördüm arkadaşlar. Kendilerini düşünen ve fedakar olmayan bir insan. Yani aslında fedakar olmayan, kendini düşünen derken bencillikten bahsetmiyorum burada. Bir dengede bulunma halinden bahsediyorum arkadaşlar. Burası çok güzel geldi. Bırakın dengede olsunlar. Onlar bakın ne dedim? Sizin benim kanalıma abone oluşunuz sizin hayatınıza aşk anlamında denge getirir. Onların kendi hayatlarında farklı insanlarla bu şekilde dengede olma durumları da onların aslında sizinle ilişkinize de yine olumlu bir şekilde yansıyacaktır sevgili arkadaşlar. Peki sen söyle bakayım beni. Sen buradan almak istiyorum yine. Zen Tarot'un enerjisi bugün çok güzel. Deste altında burada başarı kartı gelmiş. Peki senin benim kolektifime dair enerjin ne? Zihninden geçen bu düşünceler ve bu düşüncelerin enerjisini bir okuyalım bakalım. Evet, bu düşüncelerin enerjisi neymiş size karşı bugün şöyle güzelce bir açalım. Bir üzüntü enerjisi geldi arkadaşlar. Evet, deste altında değişim. Evet, bakın şu an onlar zorlandıkları, hırpalandıkları, sizsiz kaldıkları bir süreç içerisinde olabilirler. Ama bu değişim için şartmış arkadaşlar. Sistem şu an benim dilimden size bunu duyurmak istedi. Bu bunların değişimi için bir şart, bir süreçmiş. Bakın sıradanlık, ay bütünlük kartı geldi ve deste altında zaten değişim kartı var sevgili arkadaşlar. Bakalım bu üzüntü ne içinmiş? Neden dolayı bir üzüntü içinde var senin? Zihnini okuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bak diyor benim o bilinçaltındaki korkuları, endişeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ay kartı o kadar baskın geldi ki ve bunu 12.12'de söyledim size saniye olarak. Bakın burada çok fazla zorlanıyorum diyor. Bilinçaltında bir korkular, bir kaygılar, endişeler var diyor burada. Ne konuda? Duygularını size söyleyemediği noktalar olabilir arkadaşlar. Bakın bu insan bana şunu yansıttı. Kendi hayatıyla ilgili yükleri, sorumlulukları, maddi manevi her konudaki sorumlulukları onun kendi içinde büyük bir üzüntüye sebep oluyormuş. Yani şu an aslında sizin dışınızda bir üzüntüden bahsetti bana. Ve bunları tek başıma taşımak zorundayım diyor. Ve bazen endişeleniyorum. Acaba tamam sana duygularım var ama sadece bu duygularım sana yeter mi? Senin karşında toy mu kalıyorum? Yani sana yetebiliyor muyum, yetemiyor muyum bilmiyorum. Ama diyor hani ben de bu yüklerden arınmak, bu streslerden uzaklaşmak istiyorum. Çünkü bu bizim ilişkimizi olumsuz etkiliyor. Bunun farkındayım diyen bir insan var karşınızda. Bakalım bu tedirginlikler neyle ilgili? Burada gör o arkadaşlar çok güzel. Şimdi burada öncelikle birkaç versiyon anlatabilirim. Burada evlilik düşünen arkadaşlarım evlilik noktasında kendini belki aile desteği alamadığını düşünüyor olabilir.
Ya da yine çocukları, özellikle kız çocukları olan aklınızda kişiler varsa onların desteğini alamamaktan tedirgin oluyor olabilir. Kendi ailesiyle ilgili, kendi dünyası, yani onun annesi babası, çocukları varsa eşi, onunla ilgili ailesinde bazı sıkıntılar var ve aslında bunları çözüp çözemeyeceği konusunda çok endişeleri var. Endişe burada. İkinci olarak bakın burada para beşlisi geldi. Endişenin altına geliyor. Maddi konularda belki kendini çok güvende hissetmeyen bir insan var. Sizleri kendinden çok daha üst görüyor olabilir. Ya da size gerçekten çok lüks ve çok şahane bir hayat sunmak isteyen bir aklınızdaki kişi olabilir. Ve bunları yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Farklı sorumluluklarım da var diyor. Belki aklınızdaki kişiler erkek diyelim. Aklındaki kişi erkek olan arkadaşlarım için söyleyeyim. Onlar belki evliler ya da anne baba çocuk gibi, eş gibi durumları var. Ve bu konuda o tarafta stresler yaşıyorlar ve sizinle olan ilişkilerinde size yetememe kaygısı, endişesi yaşıyor gibi görünüyorlar. Eğer ki onlar evli değillerse arkadaşlar, yine dediğim gibi evle ilgili, aileyle ilgili bazı sorumluluklar ve yükümlülükleri var. O yükümlülükler o insanı birazcık yoruyor gibi görünüyor. Şimdi bakalım sizinle ilgili kısmını sordum ama bakın burada kendi sorumluluklarından bahsetti ve o sorumlulukların aslında kendisinde size yetip yetememe kaygısı uyandırdığını ve bunun için de üzüldüğünü söyledi. Ama duygular var mı arkadaşlar? Duygular kesinlikle var. Ben buradan çok güzel bir enerji aldım. Nasıl bir enerji aldım buradan? Size duyguları olan ve size yetmeye çalışan güzel bir insan enerjisi aldım. Bakın sizler gerçekten zorlu süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Ama bu insan sizinle çok fazla duygularını paylaşmayan ya da şimdi herkesin ayrı bir alanı vardır ya arkadaşlar, özel alan dediğimiz noktalar. Bu insanlar çok içini açmıyor olabilirler. O yüzden dışarıdan soğuk ya da üzüntülü görünebilirler. Ve siz bunu kendi üstünüze alınıyor olabilirsiniz. Lütfen bu kısmın üstünüze alınmayın. Herkesin sizlerin dışında farklı farklı sorumlulukları olabilir. Evet, sıradanlık kartı 8 numaralı kart. Bakalım. Size dair enerjileri, zihninden geçenler nedir dedim. Kılıç üçlüsü üzerine asası beraber geldiler. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, ben seni üzdüğümün çok farkındayım. Evet, kendi de üzgün bir süreçten geçiyor. Aynı zamanda sizi de üzdüğünün farkında olan bir aklınızdaki kişi var şu an burada. Şöyle yapalım. Ve bu konuda bu üzüntüyü götürmek adına, yani belki sizden özür dilemek adına, yani eskideki gibi, normal gündelik yaşamımızdaki gibi sıcak ve samimi duygular içerisinde olmak istiyorum seninle. Çünkü seni çok üzdüğümün farkındayım ve bu konuda bir hamle yapmak istiyorum. Artık stabile dönmek isteyen bir insan var arkadaşlar karşınızda, İlişkinizde kupa sekizlisi. Bakın bu insan gerçekten bir ara şu moda girmiş. Yani ben önümü göremiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Özellikle evlilerse arkadaşlar.
Evlilerse, yeni ayrıldılarsa, daha önce evlenmiş ayrılmış bir insansa ya da aklınızdaki kişiler daha önceden zor bir ilişkiden geçmiş de olabilirler. Bu konuda gerçekten çok endişeli insanlarmış ve eskiden de bu konularda üzüntü yaşadıkları için, yani yeni bir sene, evet belki 3 yıldır sevgilisiniz ya da evlisiniz, fark etmez, ama geçmişin yüklerini üzerinde taşıyan ve hala önünü görmekte zorlanan bir insan varmış. Stres dolu bir insan yansıttı bana burası arkadaşlar. Ve diyor ki ben artık o geçmiş endişelerimden, üzüntülerimden, tasalarımdan, sorumluluklarımdan yavaş yavaş sıyrılıyorum. Önümü görmeye başladım yahu diyor. Ve seni de bu süreç içerisinde hırpaladım, üzdüm, farkındayım. Ve artık ben seninle diyor önümü gördüm. Taptaze kılıç prensiyle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Bunlar çok mu olgun enerjiler Gül derseniz, bu enerjiler yeni yeni başlamaya başlamış arkadaşlar. Öyle ama güzel olan şu ki olgunlaşıyorlar süreç içerisinde. Çünkü bakın bütünlük, kavuşum istiyorlar sizinle. Küs ayrı olan, dargın olan arkadaşlarım bakın kupasıyla beraber sistem de zaten sizin birliğinizi, bütünlüğünüzü, kavuşumunuzu destekliyor. Bunu size söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar burada direkt aldığım enerji şu. Üçüncü kişiler, bu kolektif okuması bana çok fazla üçüncü kişi ya da üçüncü durum, stresler, sorumluluklar, dışarıdaki etkiler ya da üçüncü kişiler etkisini çok fazla verdi. Bütünleşmek istiyorum. Artık seninle aramda problem çıkartan, aramızı aşan, açan durumlar neyse bunlardan sıyrılmak istiyorum diyor. Ve bakın büyücü kartıyla bunun için an be an sistem onları hazırlıyor arkadaşlar. Bakın zaten deste altında ne geldi? Değişim geldi arkadaşlar. Değişim dediğimiz şey onların bu üçüncü kişileri. Bakın artık şurada anlattığım her şey sizin için bir değişim süreciydi. Sorumluluklarından arınmaları, sizi üzdüklerinin farkına varmaları, eskidekinden daha farklı davranmaları, üçüncü kişi ya da durumlardan sıyrılıp sizinle bir bütün olma arzuları. Bunların hepsi bir değişimdi arkadaşlar. Siz de bunu kucaklayın istiyorum. Bakın Asa Kralı. Bunu çok arzuluyorlar. Asa Prensi. Aslında burada arkadaşlar asalar çok fazla. Onlar Koç, Aslan, Yay, yani ateş gruplarından olabilir. Koç, Aslan, Yay burçlarından olabilir aklınızdaki kişiler. Bakın değnekler çünkü çok burada baskın. Ve burada bu değişimi arkadaşlar onlar da aslında istiyorlar. Yani sistem onları bir değişime almış ama onlar da bu değişime istekli ve gönüllüler. Bakın Asa Kralı, Asa Prensi ve Asa Altılısıyla beraber bunu onlar da istiyorlar ve burada kendi gönüllülükleriyle de bir değişime gidecekler. Kendi hayatlarında, dolayısıyla da sizinle olan ilişkisinde. Peki bu değişim sizi nereye götürür diye soralım. Şunlar kalsın orada, o enerjiler. Peki sen değişimi istiyorum. Kendi hayatımda, dolayısıyla seninle de olan ilişkimde bir bütünleşme, bir kavuşum istiyorum diyorsun. Peki sen bunu yapabilecek misin kolektifin aklındaki kişi? İstediğin, arzuladığın, kolektifimi üzdüğün bu konuları değiştirip sen de değişikle, bu ilişkide netlikle, somutlukla var olabilecek misin? Sen bana bunları söyle. Sen bana bunları anlat bakalım.
Bakın kupa sekizlisi tekrar geldi. 8 gün, 8 saat, 8 hafta. Ayın 8'i, 18'i, 28'i. 8. ay şu an içinde bulunduğumuz aydı dolayısıyla. Burada yeni yeni önümü görmeye başladım. Artık belirsizliklerden kurtuluyorum diyen bir insan var. Ay çok güzel geldi. Kupa dokuzlusu ve asa kraliçesi. Bakın 8-9 arkadaşlar, 9. ayda artık sizi çok arzuladıklarını ve sizinle bu kavuşumu 9. ayda yaşamak istediklerini bana söylüyorlar. Sen bunu yapabilecek misin diye soruyorum. Ay iki kart beraber geliyor. Deste altında göstereceğim. Şuradan kalsın. Bakın tabii ki yapacağım diyor. Çünkü neden? Zaten arkadaşlar bu 12'li bir süre olabilir. 12 gün, 12 hafta, 12 ay, ayın 12'si. Yani burada 12'li bir vade itibariyle 12 gündür belki. 12 ay, bir senedir belki. Bu konuyu zaten burada bir sene de var arkadaşlar. Enine könine ben bu konuyu zaten düşünüyorum diyor aklınızdaki kişiler. Tabii ki yapacağım. Kupa altılısı hem bir zaferdir hem bir tekliftir. Burada teklifi sunan kişi kendine çok güvenir. Yani diyor ki bak ben senin olmayı çok arzuluyorum. İstediğim şey seninle bu dünyayı kurmak ve bu konuda önümü görmeye başladım zaten ve sana kendime güvenerek böyle bir süreçte geleceğim diyor. Deste altında asası, kılıç üçlüsü, kupa onlusu. Şunları da şöyle koyayım, tek tek anlatacağım arkadaşlar. Gelecek misin dedim, asası tabii ki gelecek arkadaşlar. Çünkü bunu kendileri de çok istiyorlar. İstekleri sizinle bir aile birliği kurmak öncelikle. Aramızda çok üzüntüler oldu, çok yıkımlar oldu ve ben bu üzüntüleri telafi etmek istiyorum diyen bir insan var. Asa ikilisi. Bu zamana kadar bu ilişki için yine güzel zaferler elde etmiş. Bu ilişki için güzel bazı planlar yapmış ve bunları eyleme geçirmiş bir insan. Sıfıra sıfır bir insan yok sizin karşınızda öncelikle. Ben diyor burada gelip senin kırdığım kalbini onarmak istiyorum. Çünkü bakın burada bir farkındalık var arkadaşlar ve o farkındalık da sizi ne kadar üzdükleri. Tabii ki gelecek arkadaşlar. Şu an kalbinizi kırdıkları için bunu da onarma isteği içerisindeler. Ve bakın deste altında kupa ikilisiyle beraber bu aşkı sizinle yaşamak isteyecekler. Yani şurada asılan adam geldi ya, bu asılan adam şudur arkadaşlar. 2 günlüğüne gideyim, 3 gün gideyim, çok özledim, keyfimi alayım, döneyim demez bu insan. Der ki ya ne yapabilirim, nasıl yapabilirim? Bakın elinde bir anahtar tutar. Aslında kolları kilitli bu insanın ama anahtar elinde. Kendi çözüm kendisindedir. Şu an biraz sessizlik sürecindeler ve siz bu sessizlik sürecinde onların ne hissettiğini, ne yaşadığını, zihninden ne geçtiğini tam anlamıyor olabilirsiniz. İşte biz de bugün tam olarak tarotta bu farkındalıkları kazandık sevgili arkadaşlar. Gördünüz mü? Onların sessizlikleri altında bir değişim ve bir bütünleşme isteği ve arzusu varmış. Gönlünüz rahat olsun. Sevgili Gülcüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Nedir, ne değildir. Ben de kendi yaşam tekamülümle ilgili <clears throat> en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız sizler de benim Instagram gultarot1 ya da WhatsApp açıklamalarda olan numaramdan iletişime geçebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, videomu bir dakika durduruyorum. Size bir Cansu kamera koyup sizi öyle uğurlamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Sizin için bu sayfayı, 214. sayfayı seçtim. 4, 5, 6, 7. 7 toplamı 7 yapıyor arkadaşlar ve spiritüel bir sayıdır. Bugün almanız gereken mesaj demek ki bu. Değişmeyenler, gelişmeyenler, arada bir parçalanıp tekrar birleşmeyenler, parçalarının toplamından hep aynı şeyi elde edenler korksun. Bırakın üstüne ne yağarsa yağsın, hiç aşınmayan kayalar korksun. Unutursan hatırla. Bakın bizler burada bir farkındalık kazanıyoruz, değişiyoruz, dönüşüyoruz ve tam da onların hayatına bir değişim dönüşüm geldi. İşin güzel kısmı bu ki, bakın burayı rastgele açtığım bir sayfa ve açılımın sonunda çekiyorum. Ne kadar bağlantılı geliyor görüyor musunuz? Bizler tarotta burada izlediğimiz videoyla sizler farkındalıklarınızı kazanıyorsunuz. Onlar da aynı zamanda kendi hayatlarında değişip dönüşüyorlar. Bırakın üstüne ne yağarsa yağsın, hiç aşınmayan kayalar korksun diyor. Unutursan hatırla. Değişmekten, gelişmekten, arada bir parçalanıp tekrar birleşmekten, parçaların toplamından yeni bir şeyler elde etmekten korkmayın arkadaşlar. Bazen değişimler, gelişimler, o sessizlikler, parçalandık eyvah bittik demeler kendi hayrımıza olabiliyor. Efendim bugün yaşadığınız her şeyin sizlerin yüksek hayrına olmasını tekrar talep ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Benimle iletişim için WhatsApp numaramı kullanabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olarak videolarımı izlemeyi unutmayın. Gül Tarot iyi günler diler efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.